Nasreddin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim, Zehra, Ayşe ile arkadaş oldu. Koşuyorlar birlikte maceraya. Nasreddin Hoca, Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu.
Sorumluluk.
Oh, ne güzel bir gün. Günaydın köy eğlencek. Afiyet olsun, afiyet olsun. Aa, ha? O da nesi? Aa, bu çiçeklere de ne oldu böyle? Hı? Bu çiçekler Zehra'nın baktığı çiçekler değil mi?
Hocam, ne yapıyorsunuz orada? Günaydın bu arada.
Günaydın Zehra kızım. Buradaki çiçekler gözüme çarptı da solmaya başlamışlar.
Aa, evet.
Sanırım senin hevesle aldığın çiçeklerdi bunlar. Sulamayı mı unuttun acaba?
Aa, evet, unutmuşum galiba. Hah, çocuklar da geldi. Nerede kaldınız? O kitaplar da nesi?
Ya sorma. Ayşe'nin işleri işte.
Kütüphaneye geri vermeyi unuttum kitaplar. Aradılar da götürmem gerekiyormuş.
Ha? Kitapları götürmeyi mi unuttun?
Durun, ben size yardım edeyim.
Hadi hemen gidelim. Daha okul gösterisi için kostüm bulmam lazım.
Gösterin yarın değil mi?
Yarın mı? Ama çok geç kalmadın mı?
Yok yok hocam, bulurum ben. Hadi size iyi günler.
Ha? Aa.
Hocam, çok düşünceli görünüyorsunuz.
Çocuklarda bir şey dikkatimi çekti de.
Ne gibi hocam?
Sorumluluk alma konusunda kendilerini geliştirmeleri gerekiyor anlaşılan.
Aa hocam, siz burada mıydınız?
Gelin gelin, ben de sizi bekliyordum.
Aa Hocam, neden bizi bekliyordunuz?
Gelin bakalım çocuklar, gelin. Şöyle bir oturun.
Önemli bir şey mi oldu?
Bugünlerde sizinle ilgili gözüme çarpan bir şeyler oldu da sizinle paylaşmak istedim.
Hı? Nasıl yani?
Sanki bir şeyleri erteliyormuşsunuz gibi geldi.
Ne gibi hocam?
Mesela Ayşe kızım, sen kütüphaneye kitapları iade etmemişsin. Kerim kostümünü geciktirmiş, Zehra ise bakması gereken çiçeklere bakmamış.
Ama hocam o kitaplar bana lazımdı. Sonra ben araştırma yaparken başka ödevler çıkmıştı. Ben de onlara geri vermeden...
Ben de aslında başlarda çok dikkatli suluyordum. Ama çok fazla işim olunca onu yapmayı unutmuşum sanırım.
Hocam ben aslında kostüm bakacaktım da günlerin nasıl geçtiğini anlamadım. Bir baktım son gün gelmiş.
<laughs> Hepiniz aslında bir sebebimiz vardı diyorsunuz yani.
Hı hı. Evet hocam, aynen öyle diyoruz.
Yoksa hiçbirinizin sorumluluk almakla ilgili problemi yok yani.
Tabii ki yok hocam. Neden olsun?
Bakın burada kimler var?
Baba, bize kedi mi getirdin?
Çok tatlı.
Manav amcanızın kedisi bu.
Artık sizin ne oldu?
Hayır hayır. Manav amcanız 3 günlüğüne memleketine gidecekmiş. Bize kedime göz kulak olur musunuz diye sordu. Biz de size bir soralım dedik.
Ha?
Hı? Bakarız tabii.
Bakarız tabii. Şunun rengine bak, ne kadar da güzel.
Gel pisi pisi. Aa, ne kadar da tatlı.
<laughs>
Sen çok tatlısın.
Nasıl da oynuyor hemen.
Gel pisi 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 pisi.
Çok güzelmiş. <laughs> Kedicik ya, sen ne kadar tatlısın. Aa, maman mı bitmiş? Hemen koyayım. Aa, bitmiş mi? Yenisini almak lazım. Ay, gidip almak gerek. Ay, futbol antrenmanıma da çok vakit kalmadı. Ne yapsam acaba? Hemen gidip gelsem geç kalır mıyım? Ha? Aa, Ayşe, tam zamanında geldin.
Ya ödev defterimi burada bırakmışım.
Ayşe, kediciğin maması bitmiş. Sana zahmet, gitmeden onu da alır koyarsın, tamam mı?
Ama ben... <laughs> Hah, defterim. Aa, oo. Sen çok mu acıktın bakayım? Tamam tamam, şimdi gidip alıyorum mamanı.
Ayşe neredesin? Ben de sana ulaşmaya çalışıyordum.
Ağaç eve uğramıştım. Defterim orada kalmış. Sonra kedicik.
Çabuk gel çabuk. Tiyatro oyunu seçmeleri bugünmüş. Unutmuşuz.
Ha? Ama nasıl olur? 2 gün sonra değil miydi?
Hadi hadi geç kalıyoruz.
Ama kediciğim ama.
Babama söyleriz halleder.
Bir sürü gol attım bugün. Süperdi.
Biz de tiyatro oyununa seçildik Ayşe ile. Çok mutluyuz.
<laughs>
<laughs>
Çok yorucu bir gündü.
Evet ve ben bu yorgunluğu nasıl atacağımızı iyi biliyorum.
Nasıl?
<laughs>
Tabii ki kedicikle oynayarak.
Hadi o zaman hızlanalım. Mamasını aldın değil mi?
Kim? Ben mi? Zehra onu şey yapacaktı.
Ne yapacaktım?
Hani babana söyleyecektin ya mama almasını.
Ben onu tamamen unuttum.
Hı?
Hı?
Kedicik.
Kedicik. Ay ne yedi bu saate kadar acaba?
Oh. İnşallah düşündüğüm şey olmamıştır.
Kedicik, gel pisi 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 pisi.
Kedicik, neredesin kedicik?
Ay inanmıyorum. Lütfen burada ol.
Ben zaman makinesinin oraya bakıyorum. Belki oradadır.
Kerim sen de bahçeye bak, ben de burada devam edeyim.
Tamam. Kedicik, pisi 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 pisi. Bak burada neler var. Ha? Hepsi gelmiş ama bizimki yok içlerinde.
Yok yok, hiçbir yerde yok.
Aa, sen mi buldun yoksa?
Bizim kedicik dışında tüm mahallenin kedileri burada.
Hı?
Hı?
Mahalleyi arayalım mı, ne dersin?
Hadi.
Hadi Kerim, her yere bakalım.
Yok, yok, yok. Her yere baktım.
Şimdi ne yapacağız?
Nasreddin Hoca ve babama ne diyeceğiz?
Esas manav amca ne olacak? Kedisini kaybettik resmen.
Sadece kaybetmedik. Hem aç bıraktık hem kaybettik.
Çok sorumsuz davrandık.
Aa çocuklar, burada mısınız?
Babacığım, neler oldu?
Bir bilsen.
Ha, ne oldu kızım?
Çocuklar, neler oluyor?
Kedicik.
Ne oldu kediciye?
Aç bıraktık.
Hı?
Hı?
Efendim?
Ve kaybettik.
Ne?
Ne?
Babacığım, Nasreddin hocam çok özür dilerim. Hepsi benim suçum. Seni mama için aramayı unuttum.
Hayır, benim suçum. Yapmam gerekeni zamanında yapmam gerekirdi.
Asıl ben suçluyum. Kediciğin mamasının bittiğini gördüğüm zaman kimseye söylemeden sorumluluğumu yerine getirmem gerekirdi.
Hiçbir yerde bulamıyoruz. Şimdi ne yapacağız?
Endişelenmeyin. Kediciyi sizin sorumluluğunuza verirken biz de her ihtimale karşı tedbir almayı unutmadık tabii.
Ha? Nasıl yani?
<laughs> Kediciğin tasmasına bir takip cihazı taktım.
Yaşasın!
Yaşasın!
Bakalım küçük dostumuz nerelerdeymiş? Allah Allah. Bahçede görünüyor ama...
Bahçede mi? Ama her yeri aramıştık. Geri mi döndü?
Anlaşılan kendine yeni bir arkadaş edinmiş.
Anlaşılan kedicik ona bizden daha iyi bakan birini bulmuş.
Siz haklıymışsınız. Hiçbirimiz sorumluluklarımızı yerine tam getiremedik.
Az kalsın kedicik kayboluyordu. Çok özür dileriz.
Çocuklar, çocuklar, tamam. Artık üzülmeyin. Önemli olan nerede yanlış yaptığınızı anlamanız. Ve görüyorum ki gayet iyi anladınız.
Hı hı.
Yeterince sorumluluk sahibi olursanız biz de kedi sahipleniriz bir gün.
Ha, gerçekten mi?
Ne güzel olur.
Ama tabii önce ona güzelce bakmayı ve sorumluluklarınızı yerine getirdiğinizi görmemiz gerekiyor.
O nasıl olacak?
<laughs> İşte bunlarla.
Ha?
Bu bitkiler sizin sorumluluğunuzda. Onlara iyi bakarsanız kedi sahiplenme işini düşünebiliriz.
<laughs> Tamam ya, o iş bende. O kadar iyi bakarım ki çiçek bile açtırırım.
Ben öyle iyi bakacağım ki 1 metre olacak.
Ben hemen araştırmalarıma başlayayım. En iyi nasıl bakacağımı bilimsel olarak da öğreneceğim.
<laughs>